Herkese selam. İlk sesli videom. Bu, bugün Nexus Rumble oynayacağız. Hadi başlayalım. Random game işte. Ne geliyor? Ha. Burada işte savaşacağız. Sports fight diyor. <laughs> Battle with Sports. Anda başlıyor. Ben bir basayım da. Bunlar şimdi saldırır maldırır. Allah yetmiş beşe düşürdü direkt. Çık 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 çık. Gel gel gel. Düşmeli. Düşüp ölmelisin. Ah be. İlk ölen oldum. Hop. Ready. Tamam. Neyse bir şey şu. Uy, dur. What what? <laughs> Burada hiçbir şey olmuyor. Oyun tanıtımı aslında. Öyle oluyor. Ama eğlenceli oyun. İsterseniz, isterseniz gidip okul arkadaş, arkadaşlarınızla ya da normal arkadaşlarınızla gidip oynayabiliyorsunuz. Hem de ücretsiz. Hop başlıyor. Tamam. Yerini de şey yapıp bunu da yapabilirim. Bunu da şey yapabilirim. Ben normal duracağım. Saat yönünü. Hop. Burada da düşen ne bileyim. En son sonlarda düşen olur gibi hissediyorum. Da heh, öyle düşmemiş. Hop. Hop. Düşüyordum lan. Biri düştü. Hop. Hop. Şu an ağzımı açıp düşüyordum. Hop. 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 İki kişi kaldı. Hop. Daha kırk saniye mi? İtme. Arkamda bir itme. Hop. Tamam. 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 Bu da tamam. Bu da tamam. Hadi yirmi saniye kaldı. Hop. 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 Oh tamam. Kazandık. Arkamda mı lan bu? Yok. Evet arkamdaymış. Hop. Dur. Heh. İyi var. Bu niye ittiriyor beni?
Finding random game. Ya birazcık oynamadığımdan ver be. Ha, bunu oynamadım. O kadar çok oyun var ki bu hiç, en, en az bir kere oynamadığım vardır ve bayağıdır oynuyorum bunu. Ah be. Top nerede lan? Ha. Hop. Olmadı. Hop. Lan, heh. Vur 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 vur. Ah. Oğlum ya çok kötüyüm burada. Adam iki gol attı bile. Üç oldu. Birazcık kolsuzum. Beş olmasın da. Top nerede lan? Aha. Ya. otuz saniyede de gol yemem diye düşünüyorum. Top nerede? Kendi kaleme attım. Öf. Altı olsun bari. He. Ağlamak istiyorum şuraya oturup. Top nerede lan? yedi sıfır. sekiz yemeyelim de. Hop. Bir gol. Bir gol. Oh. Sonunda gol attım.
Ah be. İyi oyundu. <laughs> Bu da bir şey yapar. Ah, tamam. Hoppa. <laughs> Şimdi. Sıradaki oyun ne olacak? Mingle gelsin ya. Ama inşallah Mingle'da da gidip de üç kişi derse de artık olmaz. İnşallah çıkmamıştır. Red lights, green lights. Someone is waiting. Reach the goal before time's up or gets eliminated. Hadi bakayım. Şunu da uzakta durayım da. İter beni bilen. Heh. Tut. Ve ya direkt kırmızı ışıkta başlattı. Nedir ya direkt kırmızı ışıkta başlatmak? Neyse. Karakterlerin skolyozu mu var lan? Bu nasıl duruş? Yap. Ben çıkıyorum. Yani bitiriyorum videoyu. Öbür videolarda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.